Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün yine sizlere çok güzel bir model çıkarttım. Onun yapımını göstereceğim. Şöyle iki renkten oluşacak. Hemen iplerimin numarasını söyleyerek başlayalım. Altın Başak 14 numara yeşil ipim. Kenara koyalım. Diğeri de Kaplan 1007 numara arkadaşlar. Tülbentim de zaten bu Kaplan 1007'ye yakın. Şöyle. Tığım 22 numara. Taban kısmını örümcekli yapacağım arkadaşlar. Biraz saat geç oldu. O yüzden kusura bakmayın. Biraz rahatsız olduğum için o yüzden 2-3 günden beri video atamadım. Size bugün hani bu modeli göstermek istedim açıkçası. Hemen bakın. İki zincirle tığladım tülbentimi. Model amaçlı kullanıyorum. Herhangi bir deliklenme falan olabilir. Çünkü sadece model amaçlı kullanıyorum bu tülbentlerimi. Herhangi bir tığ battısını ilk önce ipimizi sabitliyoruz. Sonra bir zincir çekiyorum. Şöyle çok büyük olmayacak, çok da küçük olmayacak. Orta büyüklükte bir tane örümcek yaptım. Hemen bir sonrakine batıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tekrar örümcek yapıyorum. Şöyle bakın. Tekrar bir sonrakine batıyorum. Şöyle bir zincir çektim. Tekrar örümcek yapıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar örümcek yapıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Bir zincir çektim. Bu şekilde tekrar bir sonrakine batıp bir zincir çekiyorum. Tekrar şöyle örümcek yapıyorum. Bir zincir çekip bir sonrakine batıp şu şekilde modelimizi çıkartıyorum arkadaşlar. Taban kısmı bu şekilde olacak hep. Zaten zorlanacağınız bir şey yok alt kısımda. Şimdi üst kısma geçeceğiz. Sesim için kusura bakmayın. Gerçekten rahatsız olduğum için ses de gitti. Biraz bayağı bir rahatsızlandım arkadaşlar. Şöyle sizler nereden başlıyorsunuz onu göstereceğim. İlk önce tığınızı ipinize sabitliyorsunuz arkadaşlar. Örümcek yaptığınız yerin üçüne birden, bakın üçünü birden tığa alıyorsunuz. Şöyle bir kere tığıma dolamıştık ipimizi, hepsini birlikte çıkardık. Şimdi burada 1, 2, 3, 5 zincir çektim. Hemen buradaki yaptığımız, hep birlikte çektiğimiz yuvamızın içine şöyle batıyorum. Bir zincir çekip bir kere tığıma doluyorum. Şimdi 3 tane ilmeğimizin hepsini birden alıyorum bakın. Şöyle 3 ilmeğimizin hepsini birden alıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Hemen yeşil ipimizin içine şöyle yaptım. Bir zincir çektim, bir kere tığıma doladım. 2 3 tane ilmeğimizi aldım. Hepsini birlikte çıkarttım. 1 2 3 5 zincir çektim. Hemen yuvamızın içine şu şekilde batıyorum. Bir zincir çektim, bir kere tığıma doladım. 1 2 3. 3 tane ilmeğimizin hepsini birlikte alıyorum. Şöyle hepsini birlikte çıkartıyorum. 1 2 3 5 zincir çektim. Hemen yaptığımız şuradaki hep birlikte çektiğimiz yuvanın içine şöyle çıkartıyorum. Bir zincir çektim, bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkarttım. Hepsini birlikte çıkartıyorum. 1 2 3 5 zincir çektim. Şöyle yuvamın içine girdim. Hepsini birlikte çıkartıyorum. Bir zincir çektim, bir kere tığıma doladım. 1 2 3 tane ilmeğimi. Üçüncüsü arkaya kaçmış. Şöyle olabiliyor bazen. Şu şekilde hepsini birlikte çıkarttım. 1 2 3 4 5 zincir çekip şu şekilde alıyorum. Bir zincir çektim. Bir kere tığıma dolayıp 1 2 3 tane ilmeğime bakın. Hepsini birlikte çıkartıp 1 2 3 5 zincir çekip hemen hepsini birlikte çıkartıyorum. Bir zincir çekiyorum. 1 2 3 kere de çıkarttım. Şöyle 1 2 3 4 5 zincir çekip aynı yuvamın içine girip şöyle çıkartıyorum. Bir zincir çektim. Devam ediyorum arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar. Şimdi ben bunu bakın ütüleyecektim ama hiç ütülememe gerek yok. Çünkü aynı ütülü gibi duruyor arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Yakın çekimini göstereceğim şimdi sizlere. Ve arkadaşlar bakın şu şekilde modelim oluştu. Ütülendiğinde daha güzel duruyor. Ben ütülemedim. Çünkü kalıp gibi duran bir model olduğu için direkt ütüyü basacaksınız arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Daha önce tülbent bitirmiştim ben bununla ilgili. Bu modelle ilgili.
Çok güzel oldu. Ütülemesi de kolay. Yeni başlayan arkadaşlarımız böyle modeller tercih edebilirsiniz. Çok şahane duruyor. Arada eğer örümcek kısmında hani şurada potlanma gibi olursa aradaki bir zincir kaldırın arkadaşlar. Ben bir tane zincir çektim. Ne olur ne olmaz. Daha şık dursun diye ama dediğim gibi kaldırabilirsiniz de aradaki bir zinciri. Bu şekilde oluşuyor. İnşallah bu modelimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Instagram adresim oya dünyası 74. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.